Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve bugün tüm oyunculara 5 tane ödül veren birçok link paylaşacağım sizinle. Normalde biliyorsunuz bir tane ödül veren tek bir link paylaşıyoruz. Bu sefer öyle değil arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin ve şu an ekranda görmüş olduğunuz ödüllerden sadece bir tanesi. Daha önce hatırlarsanız arkadaşlar Biggest Black Friday in Brawl Stars diye böyle bir tane video paylaşılmıştı ve bunun içerisinde store.supercell.com'da birçok indirimli şey satılmıştı. Hatta elmas neredeyse bedavaya yakın bir fiyata satılmıştı. Ama bunun yanında ücretsiz bazı ödüller de verilmişti arkadaşlar. Burada görüyorsunuz ama bu sene yani bugün yine aynı etkinlik yapılıyor ama bu sefer ödüller, özellikle ücretsiz ödüller çok daha fazla ve yine store üzerinde çok daha farklı, çok daha güzel teklifler de bulabileceksiniz. Hemen sırayla bakmaya başlayalım. Siz store'a girdiğiniz zaman bugün itibariyle arkadaşlar tabi burada çok daha farklı teklifler de görebileceksiniz ve burada bu arada ücretsiz aperatif diye bir tane ödül var arkadaşlar. Bu nedir ben de bilmiyorum ama şu anda ben bu videoyu hazırlarken böyle bir de ödül varmış. 40 tane waffle. Bunu da alabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Siz de belki görmediyseniz bunu da alabilirsiniz. Burada birçok farklı teklif olacak. Bu arada videoya devam etmeden önce ücretsizlerle ilgili videoların devamı için öncelikle aşağıdan bir tane like atarsanız çok sevinirim. 5000'den fazla like gelirse ücretsiz linklerle ilgili yeni bir video daha gelecek. O yüzden like'ları lütfen unutmayın. Kanala da abone olursanız yeni bölümleri kaçırmazsınız. Bir de store'dan yani buradan herhangi indirimli bir teklif falan satın alacak olursanız satın almadan önce lütfen kod bölümüne Onur yazın. Hem store'dan hem de oyunun içerisinden kod bölümüne Onur yazabiliyorsunuz. Buradaki tekliflerden herhangi birisini alabilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi ama şu anda isterseniz ben size ücretsiz ödülleri bir göstereyim. Brawl Stars için 2 tane ödül var arkadaşlar ve bunun dışında diğer oyunlar için de ödüller var. İşte Clash of Clans, Clash Royale, Hayday falan oynuyorsanız onun için de yine ödüller var. Onun için de linkler olacak. Bunları nasıl alabileceğinizden bahsedeceğim. Buna bu arada pin yani rozet diye yazmışlar ama büyük bir ihtimalle bu bir profil simgesi arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bizim içerik üreticisi profil simgesi de var ya, bunun yeşil olanına benziyor. C harfi falan var. Bunu da ben biraz ona benzettim. Bu da sarı renkli. O yüzden bu bir profil simgesi çok büyük bir ihtimalle ama bunu ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Bunun için arkadaşlar açıklamanın en üstünde ve yine sabit yorumda bir tane link bırakacağım. Bu linke tıkladığınız zaman bu profil simgesi büyük bir ihtimalle, yani pin de olabilir ama profil simgesi büyük bir ihtimalle göründüğü kadarıyla bunu ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Almayı sakın unutmayın. Hatta bütün hesaplarınızı alabiliyorsunuz. Bütün hesaplarınız için linke tıklayın ve buradaki ödülünüzü alın. Bu kadarla da sınırlı değil arkadaşlar. Ücretsiz bir de gigi kutusu geliyor yine Brawl Stars'ın bu etkinliğine özel olarak. Yine linke tıkladığınız zaman bunu da alabileceksiniz arkadaşlar. Bütün bu linkleri bu arada açıklamanın en üstünde ve sabit yorumda bulabilirsiniz. Bunu da tıklayıp almayı unutmayın. Umuyorum buradaki gigi kutusunu da aldığınız zaman artık gigi etkinliğinden 14 tane kutuyu açmış ve Gigi'yi çıkarmış olursunuz. Bir faydası olur umuyorum. Dediğim gibi bunun linki de yine açıklamada ve sabit Yorumda. Şimdi gelelim Clash Royale oyuncularına arkadaşlar. Clash Royale oyuncuları içinde ekranda görmüş olduğunuz 3 silahşör kutusu, 3 silahşör sandığından 3 tane açabileceğiniz bir link var. Bu arada bu linkler ayrı linkler olacaktır diye tahmin ediyorum. Her oyun için ayrı linkler olacaktır. Yani siz açıklamanın en üstünde ve sabit yorumdaki bütün linklere tek tek tıklayın. Zaten ben linklerin başına yazmışımdır arkadaşlar. Bu Brawl Stars linki, işte bu Clash of Clans, bu Clash Royale falan diye yazmışımdır. Oradaki bütün linklere tıklayıp deneyin. Bu mesela Clash Royale için yine bütün hesaplarınızı alabiliyorsunuz arkadaşlar ücretsiz bir şekilde. O yüzden hani oynamıyorsanız bile en azından bir hesabınız varsa o linklere de bence kesinlikle tıklayın. Buradaki ödülleri de alın. Sonuçta bedava. 3 tane 3 silahşör sandığı açabiliyorsunuz Clash Royale için. Yine Clash of Clans için de arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz gibi elektro kafatası gibi bir ismi var bunun. Elektro Skull şeklinde böyle bir dekorasyon. Bunu da Clash of Clans hesaplarınızın tamamına yine linke tıklayıp ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Yalnız bu da baya baya güzel görünüyor bu arada. Ve Hay Day oynayanlar varsa onlar için de 500 anahtar. 500 anahtar ne işe yarıyor diye soracak olursanız çok fazla oynamadığım için bilmiyorum arkadaşlar ama eğer Hay Day oynuyorsanız buradan yine Hay Day linkine tıklayıp bu ücretsiz ödülünüzü de alabilirsiniz. Tabi bu ücretsiz ödül linklerine tıkladıktan sonra sizi direkt olarak store'a yönlendirecek. Store hesabınıza bağlı bulunmanız gerekiyor. Oradan tıklayıp ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Ve hem Hay Day'de hem Clash Royale'de hem Clash of Clans'ta hem Brawl Stars'ta, yani bütün Supercell oyunlarında store üzerinde ya da oyun içerisinde kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabiliyorsunuz. Mutlaka oynadığınız oyun hangisi ise store.supercell.com, yani buraya gelin arkadaşlar ve burada kendi oynadığınız oyuna uygun tekliflere bir göz atın. Çünkü bu teklifler gerçekten inanılmaz teklifler. Bakın daha öncesinde görmüş olduğunuz gibi mesela Supercell Store'dan aldığınız her teklif %10 arttırılacak falan demişti. Daha da fazlası, altın mı istiyorsun? %10 daha fazla. Mesela altın teklifi var. Başka neler vardı? Bakın arkadaşlar böyle bir teklif vardı mesela. Burada kaç tane yazdığına bir bakabiliyor muyuz acaba? 400 elması işte 5 dolar, yani 250 TL gibi bir fiyatı varmış. Tabi bunlar üzerine bir de bölgesel fiyatlandırma da var. Şimdi daha da uygun fiyatı alabiliyoruz ya. Yani böyle çok hani ucuz bir fiyatla arkadaşlar çok az bir tutar ödeyip burada çok güzel elmas paketleri falan olabilir. Özellikle bence elmas tekliflerini kaçırmayın arkadaşlar. Burada mesela böyle şeyler vardı, işte Mecha Edgar vesaire gibi kostümler olabilir yine. Başka işte farklı yine oyun içi para birimleri, altın olabilir, güç puanı olabilir, işte farklı aklınıza gelen bütün her şeyi buraya ekleyebilirler arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzeldi. Bakın Pearl'ün hiper charge'ı, daha fazla hiper charge alabiliyordunuz. Ama en güzeli burada benim hatırladığım kadarıyla mesela Brawl Stars için arkadaşlar Elmas da elmas teklifi gerçekten çok uyguna gelmişti. O yüzden bence Brawl Stars için en azından elmas teklifine bir göz atın. Ama diğer oynadığınız oyunlar varsa, özellikle para yatırdığınız farklı bir oyun varsa onların da bir tekliflerine bakın. Çünkü bugünkü teklifler yıl boyunca başka hiçbir gün gerçekten gelmiyor. Yani daha önce de zaten bunu böyle söylemişlerdi. Yani bugün özel bir teklif getireceğiz, daha sonra da bir daha getirmeyeceğiz demişlerdi ve hakikaten öyle olmuştu. O yüzden bugünkü tekliflerden alabildiğiniz kadarını bence alın. Çünkü zaten fiyatlardan göreceksiniz inanılmaz indirimli teklifler. Bunun dışında Supercell Store'dan her ay ücretsiz 10 elmas verildiğini de işte biliyor musunuz falan diyordu. Artık bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar ve 10 elması ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Bundan da yine bahsetmişlerdi ve 50'den fazla indirimli ürün, her şey ucuz ve efsane Cuma Supercell Store'da başlıyor ve 2 Aralık'ta bitecek demişler. Şu anda benim bu videoda size anlatmış olduğum teklif de arkadaşlar 28 Kasım, yani bugün başlıyor ve yine 2 Aralık'a kadar devam ediyor arkadaşlar. Aynı geçen seneki bu videoda anlattıkları gibi 2 Aralık'a kadar bu teklifleri almayı unutmayın. Bu arada bir önceki videoda bir bilgi vermiştim. Brawl Pass ödülleri 60 seviyeye kadar arttırılacak, yani ödüller fazlalaşacak ve fiyatları da bir miktar daha yükselecek demiştim. Ama şu anda oyunun içerisinden belki bilginiz olmayabilir arkadaşlar. 8 taneye kadar Brawl Pass alabiliyorsunuz ve stoklayabiliyorsunuz. O yüzden eğer Brawl Pass'i düzenli olarak alan arkadaşlarımız varsa, mesela store üzerinden şu anda hiç yoksa tabii stokta, yani hesabınızda hiç yoksa 8 tane alıp bir kenara atabilirsiniz. Böylece fiyat artışlarından da etkilenmemiş olursunuz. Bunu da nasıl yapacağınızı göstereyim mesela arkadaşlar. Diyelim ki bakın buradan bir tane seçtiniz. Şuradan böyle arttırabiliyorsunuz. Tabii siz buradan evet 6 tane ben şu anda alabiliyorum. Neden 6 tane alabiliyorum? Evet bakın oyunlarım kısmına baktığımız zaman 2 tane bende zaten stoklu var. O yüzden ben mesela 6 tane alabiliyorum store'da gördüğünüz gibi. Yani siz de burada mesela Brawl Stars'ın yanında 2 yazmıyordur yani muhtemelen, hani 2 tane stoklu yoksa elinizde. Burada mesela hiç yoksa 8 taneye kadar alabiliyorsunuz. Bence fiyatlar artmadan bunu da 8 tane alın, kenarda bulunsun. Tabii ki düzenli olarak Brawl Pass alıyorsanız. Eğer alacak olursanız bu arada şu üst tarafta bakın burada arkadaşlar kod yazılabiliyor gördüğünüz gibi. Mesela bunu bakın böyle silebiliyorsunuz ve Onur yazdığınız zaman bunun kabul edilen bir kod olduğunu söylüyor ve buraya Onur yazıp bana da destek verebilirsiniz. Dediğim gibi tüm oyunlar için ayrı birer link var arkadaşlar. Hepsine mutlaka tıklayıp ücretsiz ödüllerinizi almayı unutmayın ve arkadaşlarınızla da mümkün oldukça paylaşırsanız onlar da bu ödüllerden faydalanmış olur. Çünkü herhangi bir hesap sınırı yok ya da işte istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Tüm alt hesaplarınızı alabilirsiniz. Bütün oyunlarda alabilirsiniz. O yüzden bütün linkleri aşağıdan tıklayın ve bütün ücretsiz ödülleri alın. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Bunun gibi ücretsiz linklerle ilgili videoların devamı tamamen sizin elinizde. Lütfen aşağıdan bir tane like atın. Bu videoya eğer güzel bir like gelirse Ücretsiz linklerle ilgili yeni bir video daha paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirim zilini açarsanız bu tür videoları kaçırmazsınız. Ve son olarak marketten ya da özellikle bugün için Supercell Store'dan herhangi bir satın alım yapacak olursanız satın almadan önce lütfen kod bölümüne Onur yazın. Bu sizin için tamamen ücretsiz ama bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Şu an ekranda oyuna gelecek çok önemli güncellemelerle ilgili bir video hazırlamıştım arkadaşlar. İzlemediyseniz o videoyu da mutlaka izleyin. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.